Melek. Sence bu nasıl?
Dilara, bence bu çok açık. Her yerini belli ediyor. Olmaz. Hem seni çok ucuz ve basit göstermiş. Git onu dolabıma geri koy.
Melek, Tolga burgan ayakkabıları giydiğimde eteğimin altının gözüktüğünü söylüyor.
Bir tanem sen onu aldırma. Hem bu rugan ayakkabıların sana çok yakışıyor. Aa, yeni aldığımız Barbie'li iç çamaşırlarını giymişsin.
Şey Melek, Yaşar ve birkaç arkadaşla birlikte İzmit'te açılan yeni alışveriş merkezine gidebilir miyiz?
Hangi Yaşar? Kaşar peyniri gibi kokan mı yoksa dişlerinde tel olan mı?
Kaşar peyniri.
Bak bu iyi. Çünkü diğeri bir tuhaftı. Oraya nasıl gideceksiniz?
Yaşar'ın abisi bizi arabayla götürecek.
Yaşar'ın abisinin kaç senedir ehliyeti var Tolga?
Bir süredir.
Demek bir süredir. Yani on sene gibi bir süredir mi? Yoksa hala ehliyetindeki resim gibi görünüyor gibi bir süredir mi? Hayır Tolga, olmaz. Hızlı araba kullanan gençler bir arabanın içine doluşacaklar. Sonra arabanın benzini bitecek. Arabayı sağa çekecekler ve seni otostop yapmak zorunda bırakacaklar. Sen yüzünde yaşına hiç uygun olmayan ağır bir makyajla... Ne diyorum ben Allah aşkına? Şekerim düştü galiba. Bir çikolata yiyeyim. Hadi Tolga, niye öyle yüzüne asıp bakıyorsun? Hem ben alışveriş merkezini gördüm. Bir tane bile bayan iç çamaşırı mağazası yok. Ayrıca akşam babanın haber kanalının açılış gecesi var. Ya trafik sıkışır da oraya geç kalırsan ve o muhteşem tanıtım filmini seyredemezsen?
Nerede bende o şans? Şey baba, arkadaşım Yaşar'la birlikte yeni alışveriş merkezine gitmek istiyoruz. Gidebilir miyiz?
Şey, bilmem ki. Melek ne diyor?
İzin vermeme gibi bir eğilimi var. Ama biliyorsun koruyucu davranıyor. Tabii bu kızlar için iyi ama bir erkek bazen özgür kalmak isteyebilir.
Ömer.
Ne demek istediğini anlıyorum. Pekala, izin veriyorum. Git eğlenmene bak.
Ey özgürlük!
Okulda defterime, sıralara ağaçlara yazarım adını.
Biraz da ödevini yapsan iyi olur Tolga Bey. Şarkı söylemek sadece müzik dersinde işine yarar. Bunu her ayın yirmi sekiz günü anlayışlı olan bir dadı olarak söylüyorum. Bugün yirmi dokuzuncu gün.